Arrineh kanalına hoş geldiniz. Yine sizlerle bir içerikle beraberiz kankalar. Bugün sizlere outro yapımını öğreteceğim. YouTube kanalınızda izliyorsunuz, izliyorsunuz, yapıyorsunuz video, her şey tamam. Ama sonunda bir boşluk var. Sonuna böyle sizlerin Instagram hesabını, YouTube hesabını, TikTok hesabını ekleyebileceğiniz bir sürü eklentili bir sayfa oluşturuyor olacağız. Haydi bakalım. Canva'ya girdik yine. Canva bu konularda çok iyi. Canva'ya girdik. Üst kısmına outro yazdık ve aşağıda birbirinden çeşitli videolar bulunuyor. Herhangi bir videoyu buradan içeriği seçip oluşturabiliyor olacaksınız. Örnek veriyorum. Tıkladınız buna. Bu şablonu özelleştir dedik. Buradan düzenlemeye başlıyoruz. Buraya YouTube kanalınızın ismi, buraya abone ol, buraya kendi resminiz. Birden fazla eklenti ekleyerek gerçekleştirebiliyorsunuz. Kankalarım, sizin için harika bir outro başlığı buldum. Gördüğünüz gibi yeni videoyu buraya koyuyorsunuz. Ardından buraya kendi resminizi bırakıyorsunuz. Buraya eski videonuzu koyabilirsiniz. Burada da teşekkürler beni izlediğiniz için. Burada da çeşitli imleçler bulunuyor. Sizlerin abone ol, beğen butonlarının yerini gösteriyor. Kankalarım, bir diğer taslağımızı gösteriyorum sizlere. Açtım sizin için, hepsini denedim, baktım, inceledim. Bu da güzel, neonlarla ışıklandırılmış, yazılara efekt verilmiş güzel bir video sonu. Şu şekilde izleyelim. Animasyonları da izleyelim. Gördüğünüz gibi harika bir outro daha, videolarınıza bunları ekleyebiliyor olacaksınız. Siz de Canva'ya girip buradan kendinize birden fazla outro oluşturabiliyor olacaksınız kanal içeriğinize göre. Bakın burada saniye sayımlı bir video bulunuyor. Onun dışında burada yine saniye sayımlı, patlamalı, ışıklı bir sürü outro çıkış videoları bulunuyor. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Bir like, bir yorum, bir abone yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazlası için veya istediğiniz bir içerik için yorumlarda sizleri bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.